Abi bir şey diyeceğim, ben böyle giyinemiyorum bak, önümü kapatıyorum farkındaysan. Yer gibi bakıyorlar göbeğimi açtığımda.
Yaşın kaç? Ne gördün sen? sekseni gördün mü? doksanı gördün mü?
Hüngür hüngür ağlıyorum ya, ben ne şükredeceğim ya hala. Benim cebimden paramı alıyorlar her gün.
E biz şimdi yani şunu söyleyebilirim ki ümmet yüz yıldır bir lider arıyordu. Elhamdülillah buldu. Çok şükür ümmete de sahip çıkıyor, Müslümanlara da sahip çıkmaya çalışıyor, ülkesini de kalkındırmaya çalışıyor. E, bu da e, Siyonistlerin, dış güçlerin işine gelmediği için bazı...
yirmi yıldır böyle bir e, yükseliş mi var yoksa daha fazla bir ekonomik olarak geri düşüş mü?
Evet. Yani şimdi Türkiye başını kaldırdıkça, masada ben varım dedikçe e, dış güçler de kendine göre oyunlarını yapıyor. Her türlü oyunu oynadılar.
Nasıl oynuyor bu dış güçler, nasıl oyun oynuyor abi?
Darbe yaptılar, gezi olayları yaptılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Baktılar ki ne yaptılar biliyor musunuz abiciğim? Milletin dediler cebine dokunursak, biraz ekonomik olarak dokunursak millet dediler e, hükümete karşı biraz soğukluk olur dediler. Yani milleti ekonomiyle e, hükümetinden soğutmaya çalışıyorlar. Amaç bu. Yani bence oyuna gelmesek çok...
Nasıl yapıyorlar peki yani ekonomiye nasıl dokunuyorlar bu adam?
Ekonomi kimin elinde? E, Siyonistlerin elinde, dış güçlerin elinde.
Peki, peki dışarıya bağımlılığın önüne geçebilirsek, dışarıya bağımlılığın önüne geçebilirsek ürünler bu kadar fiyatı artar mı?
Değil mi? Evet. Evet. Ama şimdi herkesin elini cebine koyması lazım. Herkesin bu sorumluluğun altına girmesi lazım. Bu sadece liderin sırtındaki yük değil. Herkes bu yükü e, sırtına alması lazım. Yani benim cebimde veya benim niye Mercedes'im, benim niye jipim yok dememesi lazım. Elhamdülillah benim vatanım var, e, namusum var, şerefim var demesi lazım. Biz Irak'ta, Suriye'de namusu, şerefi ayaklar...
Gençlere nasıl laf anlatacaksın abi?
Abi gençlere nasıl laf anlatabilirim?
O adamın orada on dokuz yaşındaki oradaki gencin birebir internetten adam görüyor.
Evet.
Kör değil. Açıyor internete bakıyor. Aynı akranı Audi'ye biniyor.
Evet.
Diyor ki ben niye binemiyorum?
Ben de diyorum ki ben şimdi niye Audi'ye binemiyorum diye buna üzülmemem lazım. Irak'taki, Suriye'deki şerefleri, namusu ayaklar altına alınan insanları düşünüp ona göre hareket. Keşke ben de isterim ki ben yo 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 yo
Ölümü gösterip sıtmaya razı mı edeceğiz?
Burada ölelim abi.
ben de isterim ki yo yo kesinlikle niye ölüyorsunuz?
Bir şey diyeceğim, cebimde benim telefonum yok. Bak ben annemle haberleşemiyorum. Sabahtan akşama kadar köpek gibi çalışıyorum ben burada. Benim bir şey diyeceğim, benim güzel bir hayat yaşamak, benim güzel bir gençlik yaşamak hakkım değil mi?
Size şöyle söylüyorum. Yani vatanınız olmasa
Ya ben o videoları görüyorsunuz diyorsunuz ya. Hüngür hüngür ağlıyorum ya, ben ne şükredeceğim ya hala. Benim cebimden paramı alıyorlar her gün.
cebinizden parayı kim alıyor?
Nasıl kim alıyor abi? Bu baştaki alıyor, baştaki. Kendi bak kendi parasına zam yapıyor. Bizim umrumu, umurunda değiliz ya adamın.
yirmi sene öncesindeki ekonomik krizler biliyor musunuz? Yo yo. Bizi ilgilendirir. Bizi ilgilendirir.
İlgilendiriyor. Ne ilgilendiriyor ya?
Ama şimdi şu var. Geceyle gündüzü kıyaslamadan
Bu ülkede en ufak bir iş yapmayan insanlar. Bak ben evimi birisine inşaata verdim. Bir dakika. Öyle güzel, öyle güzel vaatler bulurdu ki bir tanesi yapılmayacak vaatler. Ondan sonra benim yüz bin liramı aldı, siktir oldu gitti. Ha vaat vermekte birebirler.
Ter, terbiye sınırları, küfür, hakarete girmeyelim.
Bir iş yapmışlar ve benim yüz bin liramı öyle vaatler verdi ki Sonraki gelen adam dedi, kardeşim dedi, bunun verdiği vaatlerin bir tanesinin yapılma ihtimali yok. Senin bu evinin bu köşesine bunun yapma ihtimali yok. E adam bana söz verdi. E söz verdi. Bu adamlar ne yapmış ki bugüne kadar bu vaatlerini yerine getirecek? Sen ay- ayakkabını boyatacağın zaman soruyorsun, diyorsun ki bu nasıl bir ayakkabıcıydı? Öncesini soruyorsun değil mi? Gidip bir ayakkabını boyatmıyorsun. Bu adamların geçmişlerinde ne yapmışlar?
Ya çok affedersiniz de buraya bütün e, işte Suriyelisiydi, yok bilmem nesiydi geliyor.
kırk tane
Bu ekonomiyi düşürüyorlar. Almanya'da yaşıyorsan abi bu ülke hakkında konuşma bile sen.
beş buçuk milyon niye konuşmuyorsun? Beş buçuk milyon Türk yaşıyoruz biz orada.
Ya bir su iki lira abi, cidden sen nasıl bu ülkeyi şu anda savunabiliyorsun?
Suriyelilere yaptığınız kadar terbiyesizliği Almanlar bize yapmıyor.
Onlar da bize Suriye, onlar yapmıyorlar mı? Abi bir şey diyeceğim, ben böyle giyinemiyorum bak, önümü kapatıyorum farkındaysan. Yer gibi bakıyorlar göbeğimi açtığımda.
Almanlar Suriyelilere yapılan şeye şey yapmıyor.
Giyinmek istiyorum ben ülkemde, ben ülkemde rahat gezemeyecek miyim? Ben ülkemde rahat gezemeyecek miyim? Kime ne?
Açmayan Arabistan'a gidiyor abi.
Kime ne? Gelip
Toplumu germeyin. Toplumu geriyorsunuz bakın.
dilencisi benim vücuduma bakamaz ya. Benim vücuduma bakamaz ya.
Açmıyor. Zorunlu açmıyor musun? Arabistan abi. Suudi Arabistan'ı bir.
Ne Arabistan'ı?
Arabistan.
Neresi Arabistan? Arabistan mı burası kardeşim? Hepiniz özgür müsünüz?
Burada isteyen istediğini açar.
Biliyor musunuz?
Sen almayacaksın abi. Afgan ne abi? Suriyeli ne?
Yaşın kaç senin?
Abi
Yaşın kaç? Ne gördün sen? sekseni gördün mü? doksanı gördün mü? iki bini gördün mü?
bir sorusu. Tek bir soru.
Sen daha iki bin beşlisin be. Ne söyleyeceksin?
Bir şey söyleyeceğim. Sizce, sence Suriyeliler abi bir şey söyleyeceğim ya. Bu Suriyeliler, Afganlar bizim kültürümüz uyuyor mu abi bunlarla? Abi biz
Afganistanlara böyle. Kardeşim fabrika açıyorlar, işçi yok. Çalışmıyor Türkler. Ne yapacak? Suriyeli alacak. Git çalışsana fabrikada.
Çalışamıyor çünkü, çalışamıyor çünkü.
abi çalışmıyor.
İşe almıyorlar, almıyorlar.
Niye adam almıyor? Niye alsın ki? A- adam almıyor ki.
Adam fabrika açtı. Çalışacak. Nasıl almıyor?
Abi iki bin liraya adam çalışıyor. Almıyor ki. Beni ne yap?
Twitter'ı fabrika açtım diyor. Dinle. Aç Twitter'ı fabrika açtım diyor.
iki bin liraya çalıştığı zaman ya.
dört bin liraya işçi bulamıyorum diyor.
Ben burada çarşıda esnafım abi.
Ay elim ayağım.
Çarşıda üç sene kapalı çarşıda esnaf çalıştım. Adam beni iki buçuk milyara almıyor çünkü bir buçuk milyara çalışan bir adam var abi.
Hepsinde iş bulacaksın. Ne, ben mi arayacağım onu? Sen arayacaksın.
Yok abi, yok abi ya.
Arıyorum abi, arıyorum. Arıyorum. Abi ben ben
Ben nasıl buluyorum?
Ya ben...
Bu nasıl buluyor? Bu nasıl buluyor? Bakın halkı germek için ortalıkta dolaşmayın.
Liraya, bin liraya çalışıyorlarsa
Tamam mı? Ben hepinizi sosyal medyadan takip ediyorum. Bir çete gibi geziyorsunuz. Türkiye'yi germeye çalışıyorsunuz.
Abi biz sizi bitirmeye
ben on beş günden
Zaten sizin yaşınız ne?
çalışıyoruz abi.
Başınız ne? Ne yaşadınız ya?
benim yaşım on sekiz, ben
Bitireceğiz abi.
on sekiz
gelecek kaygısı
Az kaldınız abi.
on sekiz mi senin yaşın?
çekiyorum. Benim yaşım on sekiz.
Benim yaşım kırk beş.
Şimdi siz özgürlüğü mü savundunuz?
Senin yüz katını gördüm.
Ülkedeki özgürlüğü mü savundunuz?
Bak ben gelecek kaygısı çekiyorum.
Evet, Türkiye'nin özgürlüğünü savunuyorum. Türkiye özgür ki Türkiye'de dünyanın bütün ülkeleri geliyor.
Maşallah, bravo yani.
Kardeşim bu Türkiye'ye bak, Türkiye'ye her ülkeden insan gelebiliyor. Tamam mı? Amerika nasıl Amerika oldu Öyle. Ne?
Tamam bırak.
Ya helal, helal olacak tabii.
Bunlar, bunlar bilerek geliyor.
Ne zannettin?
Boş ver abi, bilerek geliyor bunlar.
Bunlar tabii ki, tabii ki bunlar bir ordu.
Bunlar bilerek geliyor. Sen on sekiz yaşındasın değil mi? İş bulamıyorsun.
Ya yok efendim.
Ben otuz yaşındayım.
Şöyle giyinemiyorum.
Ben esnafım, tamam mı? Benim mağazam var burada.
Para para.
Esnafım.
Abi ben de bir şey söyleyeceğim.
Benim cebimde para yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben okuyamıyorum.
Sen madem esnafsın burada, ben burada kapalı çarşıda üç sene esnaflık yaptım.
Bunun hesabını kim verecek bana? Ben okuyamıyorum.
Adam beni almıyor.
Ya ne babana sor ya.
Niye almıyor?
Babam para mı kazanabiliyor?
Çünkü
Senin baban çalışacak, kazanacak.
Afganlardan, Suriyelilerden para mı kazanabiliyor?
Şu da var.
Suriyelilerde ne var Suriyelilerde ne var?
Sen çalışacak yaştasın.
Ne var Suriyelilerde?
ben burada esnaf.
Çalışacak.
Yok yok.
beş milyar eleman değil de iki buçuk milyara Suriyeli çalıştıracaksın.
Bak Afganlar gelip bir buçuk liraya
Tabii ki de
Benim yanımda Türk çalışıyor, tamam mı?
Afgan'dan sana ne?
Ya bunlar boş.
Afgan'dan sana ne?
kazanamıyoruz, çalışamıyoruz, çalışamıyoruz.
Diyor ki yatacağız, para gelecek. Öyle.
Tabii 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 aynen öyle.
Öyle haklı.
Abinin burada mağazası varmış.
Mültecilerinden kazanamıyoruz, çalışamıyoruz.
Suriyelilerin bu ülkeye gelmesi abinin işine yarar. Çünkü burada beş milyara beni çalıştıramaz. iki buçuk milyara Suriyeli çalıştırır.
Bedavaya çalışıyor adamlar, biz para
Bak benim yanımda iki tane
Abinin işine gelir.
kazanamıyoruz ya.
Sivaslı çalışıyor, tamam mı? Suriye çalışmıyor kesinlikle.
Bak şimdi dinle. Üç kişi birden konuşuyorlar da ondan. Bak.
Abi onlar bilerek geliyor.
Bak şimdi bir saniye ben konuşacağım. Ben çok tuttum kendimi. Hepinizi seyrediyorum, çok tuttum kendimi. Almanlar, bak Almanya'ya Türkler gitti. Dazlaklar dövdü. Hepiniz ne oldunuz? Vay bizim Türkleri dövüyorlar. E siz şimdi burada Afrikalıyı dövüyorsunuz. Asyalı'yı dövüyorsunuz. Afganistanlıyı kötülüyorsunuz. Nereye varacak bu iş?
Buraya gelip gözü başı dağıtıp sahilde içen tiplere dövüyorum abi, ben istemiyorum. Ülkemde mülteci istemiyorum. Ülkemde mülteci istemiyorum artık. Ben para... Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Sen istemiyorsun.
Ben ülkemde yabancı birini istemiyorum.
Biz istemiyoruz abi.
Ben para kazanmak istiyorum.
Biz istemiyoruz abi.
Ben ülkemde rahat gezmek istiyorum artık.
Tamam yirmi bitecek abi. Abi iki bin yirmi üç hedef.
Z kuşağı bitirecek.
Bak kardeşim.
Aynen.
Kim? Z kuşağı
Biteceksiniz.
Z kuşağı kim? Z kuşağı?
hiçbir şeyi bitiremezsiniz.
Biteceksiniz. Ya hadi ya.
Biz hepinizi ortadan kaldıracağız.
Hadi ya.
Merak etme.
Pardon.
Ben bir şey değil. Bak ben şey ben şehit ailesi.
Sen de deneyimini söyle.
Bir dakika ben şey bir dakika ben şehit ailesiyim.
Deneyimini anlat. Sen yumuşak G kuşağı.
Bak bak bir dakika bir dakika abi beni bir dinler misin?
Sen
Bak bak ben sana ne diyeceğim. Bir dakika. Ben şehit ailesiyim.
ispatlayayım mı? İster misin?
Bak ben şehit ailesi. Benim abim şehit. Tamam benim benim abim şehit.
Şey, o zaman o zaman abine biraz
Tamam mı? Benim zoru bir dakika bak beni dinle. Bir dinle abi. Bir dakika bir dinle abi. Benim abi benim abim şehit. Benim abim burada millet gelsin. Karıya kıza laf atsın, nargile içsinler,
Nerede laf attı? Nerede
nerede laf
boş boş takı
laf attı?
atıyor kardeşim?
Nerede? Yalan
diye şehit olmadı.
Nerede laf atıyor?
söylemeyin ya. Kim laf
Tamam mı abi? Ben
Kim
attı ya?
ülkemde
kime laf atıyor?
Kim laf attı abi? Kim laf attı?
Kim kime laf atıyor?
benim abim onlar burada rahat yaşasın, kızlarımıza
Kim? Ya
Kim laf attı? Kim kim?
laf atsın diye şehit olmadı. Tamam mı?
Sana kimse laf attı mı?
herkesin bir şehidi var.
Sana kim?
Herkesin bir şehidi var.
Sana kimse laf attı mı?
Belli sen.
Yaz yaz rece, yaz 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 gör tamam mı?
Ya kim laf atıyor? Kim kim? Kim laf atıyor?
Suriyeliler
Nerede Suriyeli?
Sen gittin mi Güneydoğu'ya?
Hangi Suriyeli?
He?
Hangi Suriyeli laf attı burada?
Sen gittin mi?
Hangi Suriyeli? Ya ya bırak ya.
nargile içiyorlar, oturuyorlar, kızlarımıza laf atıyorlar.
Burada bizim kadar turist yapan yok, tamam mı Suriyelilere?
Rahat.
İçiyor. Ver paranı sen de iç.
Ha.
Tamam veremiyorum.
Ver parasını iç.
Bak ben ben param yok, ben çalışıyorum. Bak Beşik bak
Çalış abi, çalış.
Kaç para bu şort?
Beş, bak Beşiktaş'ta çalıştım.
Kaç para bu şort?
Ben
Kaç para bir tişört? Bak kardeşim ben hayır gezmesin.
sorun bu zaten. Sorun bu zaten.
Çıplak ne alakası var onunla?
Bak gezmesin. Bu parayı verebiliyorsa dinle.
Bu şort bu şort bu şort.
Şort kaç para diyor?
Bak kardeşim verebiliyor bu parayı.
Bak bak bir dakika bak.
Açım diyor ama verebiliyor.
Ya ne yap?
Şort yüz bu şort bu şort yüz lira.
Ben bunu ispat ediyorum.
Bu şortun yüz lira olması sorun ve ben
Ya
Öyle mi?
bu şortu, şortu almak için on saat çalıştım.
Öyle mi?
Ev saatliğim on lira.
Zaten siz hepiniz aç geziyorsunuz. Bütün Türkiye aç.
Ben Beşiktaş
Hayır efendim, o şort on lira.
Bütün Türkiye aç.
on liraya var. Evet, tekstilciyim biliyorum. on lira on beş
tamam yürü
Kolay gelsin.
Vallahi gördün mü? Gördün mü? Cevabını aldın.
Benim ömrüm tekstilde geçti. on on beş lira o tişörtler.
Cevabını aldın.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Söylesene abla, cebinde şu anda kaç para var?
Sen ne yapacaksın parasını Allah aşkına?
Söylesene ya.
Sen niye bugün olmaz yarın
E bir şey diyeceğim, çocuğun giydiği tişörtü parasından
Ne yapacağım parasını? Siz de gençleri telefonunu soruyorsunuz.
Var ya, eline bir liste almışsın.
Bir de onu gençleri telefonu soruyorsunuz.
Bakın bunlar ellerine liste alıyorlar, ezberliyorlar, karşısına geçiyorlar.
Çalışsın, genç çalışsın, parasını kazansın. Benim cebimde param var çok şükür.
Bir dakika dur, bir dakika dur. İddia, bir daha söyle iddianı abi.
İddiam şu, bunlar ezberletilen şeylerle mikrofonların karşılarına çıkıyorlar. Çok geziyorum, çok görüyorum ben bunları. Ve internetten sürekli takip ediyorum.
İspatlayabilir misin? İspatlayabilir misin?
İspatla, ee, ispatla sizin işiniz. Basın mensubusun ya, ispatlayacaksın bunu işte.
Sen burada benim buradaki gençlerle konuşan herhangi biriyle şurada fısıldaştığımı, mesajlaştığımı ya da şunları söyleyeceksin dediğimi gördün mü?
Evet. Sen değil bak, bak güzel kardeşim, iyi dinle. Beni bak çok iyi dinle. Bunlar senin tarafından tutulmuş olmayabilir ama senin çalıştığını görenler yapabilir.
Tamam ama
Ne o? Evet, evet. Atölye çalışıyorsun.
ama senin iddian şu anda burada mikrofon karşı.
Senin üzerine değil.
Ben burada mikrofon tutuyorum. Bana diyorsun ki mikrofona yazılı kağıtla tutuyorlar diyorsun.
Tamam. Hayır hayır, sen onu yanlış anladın. Bak sen onu yanlış anladın. Seni görüyorlar, ezberledikleri şeylerle senin yanına geliyorlar. Senin haberin yok. Senin bundan haberin yok ama bunlar ezberliyorlar.
Abi niye içinden geçeni söylüyor.
Çalışıyorlar abicim, çalışıyorlar. Ya biz yaşıyoruz bunları ya, yaşıyoruz. Ha doğru söylüyorsun, doğru.